Öncelikle davetimizi kırmayıp İstanbul'dan teşrif eden değerli hocamız, neyzen ve bestekar Sayın Mustafa Hakan Alvan Hocam ve eşi muhterem Profesör Doktor Türkan Alvan Hocam ve yine değerli topluluk sanatçılarına öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Destek veren MÜSİAD Başkanımız Mücahit kardeşim, mesai arkadaşlarım, müftülerim, çok muhterem hanımefendiler ve beyefendiler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ve bu salonu doldurduğunuz için ayrıca hepinize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Tabii Müftü Alim Efendi dini ilimlerde mütebahir ama klasik müziğimize hakim. Ben Yahya Kemal Üstadımızın şu dizelerini hatırlatmak istiyorum. Çok insan anlayamaz eski musikimizden ve ondan anlamayan bir şey anlamaz bizden diyor.
Hakan Alvan hocamızı kürsüye teşrifini arz ediyorum. Sayın hocam buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hazırun, kıymetli misafirler, hepinizi saygı ve hürmetle selamlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Mesela bu toprakların büyüklerinden Yunus Emre'nin yerini biz ne ile doldurabiliriz ki? Hangi sözünü alsak bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil.
Alim Efendi ile ilgili bendeniz birkaç sene önce bir dergiye yazı yazmıştım. Dolayısıyla 20 yaşlarında bize ekilen tohumlar, büyüklerimizin ektiği tohumlar bu şekilde hizmet olarak açığa çıktı. Fahri Kainat Efendimizin hadis-i şerifi vardır. Kur'an'ı sesinizle zinetlendiriniz diye.
Alkışlarınız gelsin. Sazendelerimizi huzurlarınıza davet ediyorum. Evet, sazende dostlarımızı.
Bir kez daha alkışlar kuvvetle alkışlar mıyız? Günün anısına çiçeği vermek üzere İl Müftümüz Sayın Şükrü Kabukçu Hocamızı ve MÜSİAD Başkanımız Sayın Mücahit Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.